Herkese merhabalar. Tekrardan kanalıma hoş geldiniz. Yeni yeni bir video ile sizlerle arkadaşlar. Videomuza geçmeden önce eğer hala kanalıma abone değilseniz bana destek olarak kanalıma abone olup sizler sesini açık bırakmayı unutmayın. Şimdi ise geçelim videomuza. Türkiye'nin sevilen güzel oyuncusu Neslihan Tüylten yeni görüntüler geldi. Ata yeni görüntülerini sizlere sunuyorum. Umarım beğenirsiniz. Şimdilik benden bu kadar son sizlere iyi seyirler diliyorum hoşçakalın